Evet, sevgili liseliler. Eğer beni okul temsilcisi seçerseniz okula yüzme havuzu yaptıracağım. Hem de kızlı erkekli karışık.
Sevgili seçmenlerim, bu çip partisi başımıza bir çip takmadan rahat edemeyecek. Ben böyle boş vaatlerde bulunmam. Eğer beni temsilci yaparsanız ben de okulu yıktıracağım, yerine de koskocaman bir kantin yaptıracağım. Neden? Çünkü okul sadece eğitim ve öğretim gördüğümüz yer değil. Karnımızın da doyduğu yer olacak.
Zekai, hadi ama yapamayacağın şeyler söyleme. Ya alt tarafı okul temsilciliği ya.
Ya bir dur, first day diyeyim. <clears throat> Sevgili halkım, bu kütük denen sidikli yeri gelir haraç alır. Yeri gelir dişi öğrencilerimize kafa atar. Yeri gelir çok damardan aşık olur, platonik acıları harlar, acılara isot sürer. Buradan beni duyuyorsa kendisine sığır diyorum. Senin yerin seçim meydanı değil, senin yerin mera, senin yerin otlak diye haykırıyorum. Ulan sana kız bile vermezler. Oy mu istiyorsun dürdane?
Lan! Oğlum! Susun lan! Oğlum! Anam baban hariç de lan! Anam baban hariç de! Oğlum var ya ben kafa atarken kedi, köpek, kız, erkek ayırt etmedim, etmem de.
Ne yapıyorsunuz? Ne gerek var?
Okulun kuralları! Okulun kuralları! Okulun kuralları! Ne oluyor burada be? Okulun kuralları! Geçin içeri, çabuk! Size dağılın be! Zekai ve Kütük. İkinizden de ölesiye bıktım usandım gayrı. Şoray, sen de bunlara uydun ya. Yazıklar olsun sana evladım. Ben seni buraya kültür, sanat ve spor dallarında örnek olasın diye getirttim. Karizma gibi transfersin. Ne bu sakatlık?
Hocam ben de adayım ama konuşmacı değildim. İzliyordum, ayırayım dedim.
Evet hocam, aynen öyle oldu.
Hocam bu Şoray sizin yeğeniniz olduğu için aday oldu ama propaganda yapmıyor. Gerçi ben de sizin öz yeğeniniz olsam ben de propaganda yapmam.
Hocam biliyor musunuz? Aslında ben özümde var ya çok yiyen bir çocuğum. Ama ablalarım küçük yaşta evlenince ben de dayı oldum hocam.
Ya hoca bey, demokratik bir yolla çözsek şu okul temsilciliğini, ha? Siz direkt beni seçin, olsun bitsin. Baktınız ben çok başarılıyım. Bana oda verirsiniz, maaş verirsiniz. Hatta öğrenci dövme etkisi verirsiniz.
Hı. Bir de parti neyi mi kurmuşsunuz serseri gibi? Hadi şimdi gideyim münazara yapın, herkes fikrini söylesin. Bir daha böyle miting, gösteri falan istemiyorum.
Tamam hocalık, tamam. Bende plazmatik vizyon var. Boş yolda yüz seksen yapıyor benim I Q. Bana uyar. Her türlü ateş hattına girerim ben.
Münazaradan hemen sonra da oylama yapılacak. Bitsin artık bu tantana. Hadi okulun kuralları sizi korusun.
Liderlerin bu gizli toplantısında delegeler ve kurmaylar rahatsız olabilir Zek. Nedir bu kapalı kapılar ardındaki giz?
Bak kütük. Bunlar anket sonuçları. Ve anket sonuçlarına göre Şoray'ın aldığı oy ikimizin aldığı oyun toplamı kadar. Ve yine anket sonuçlarına göre Pınar denen kız Şoray'dan hoşlanıyor. Ha bu konu dışı. Ankete nasıl karıştı bilmiyorum. Neyse sonuç olarak Şoray bize seçimlerde çocuğu koyacak.
Biz K A P Partisi olarak mücadeleye hazırız. At pazarında bir sürü okula gitmeyen bebe var. Gerekirse onları hızlıca kayıt ettirir, bölgemler oy toplarım.
Senin ayağı bozuk takımını alır mı zannediyorsun Ümran Bey? Seçim çıkıştan hemen sonra. Yetiştiremezsin. Yapacak tek bir şey var kütük. Çağdaş İsyan Partisi adı altında birleşmek. Sen de benim gibi çağdaş ve ılımlı görüneceksin. Ben de seni okul temsilinde yanımda götüreceğim. İlk bakışta annesinin yanında güne giden bebe gibi görüneceksin ama... Ee, en nihayetinde benim oylarım senden daha çok. Kütük Paşa, benim kurmayım olacaksın.
Seni gidi solucan. Asıl sen benim kurmayım olacaksın. K A P Partisi sadece bir parti değil, bir aşktır, bir davadır. Birinin boyunduruğu altına girmek, bademcik olmaktan farksızdır.
Ee, cevabın?
Tabii ki evet canım. Ben zaten o şoraya kılım.
İyi o zaman gel.
Zekai niye bana hiç sormuyorsun fikrimi? Belki ben keçelerle ittifak yapmak istemiyorum.
Ya apolitik yarim, sen bu partinin tabanısın. Eğer tabandan rahatsızlık yükselirse iktidara yürüyemeyik. Hem bak ben keçeleri sadece çıkarlarım amacında kullanıyorum ya. Politika böyle bir şey. Surat yapma, politik duruşunu yediğim. Hadi görüşürük.
Şoray, bugün sana burada çok şükela bir sürprizim olacak ha. Ümran'ın yeğenisin diye ortalarda veliaht gibi geziyorsun ama o oy sandığına çeyizi koyunca yeni gelin gibi olacaksın lan.
Benim de sana bir sürprizim var.
Sevgili öğrenciler, başıma iş açmakta üzerinize tanımıyorum. Her faaliyette uğraştırıyorsunuz beni. Çarçabuk oy verme işlemini bitirelim. Sakın olaylı kurultaylara benzemesin. Adaylar son sözlerini söylesinler.
S. S bir.
Okulumu en iyi şekilde temsil edeceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
Şşş, Kur'an evliya çarpsın de.
Kirişçi, Bünyamin yap konuşmanı.
Hocam, ben toplum önünde değil, sınıfta kendi aramda konuşmayı seviyorum. Kendi seçmenlerime yapmış olduğum tüm vaatler ve tehditler geçerli olmak üzere kendi partim olan Kütük ve Alamet Partisi'nin Çağdaş İslam Partisi adı altında seçimlere gireceğini buradan duyuruyorum.
Sağ olun, sağ olun. <clears throat> Arkadaşlar, bilirsiniz. Gerek futbol hayatım olsun, gerek günlük yaşamım olsun manevralarla doludur. Yaptığım vücut çalımı jeneriklere geçsin ki...
Kirişçi, oylamaya geçiyoruz. Tamam. Evet, e, Şoray'ı destekleyenler el kaldırsın. Evet, Alaaddin Nail.
Çağdaş İsyan Partisi hocam.
Yaz kızım doksan. doksan, ikisi de doksan eşit. Biri soy kullanmamış. Ha, Pırıl kullanmamış. Pırıl, sen kullanmamışsın oyunu.
Evet hocam, henüz kullanmadım.
Allah! Ya hoca bey, tamam o ya tavşanımsa o, iktidar benim belli oldu ya. Şşt! Yeğenim gel buraya gel. Gel. Hadi geçmiş olsun. Bana bak, okulunu oku tamam mı? Aksatma. Askere git, gel, hiçbir olaya karışma, evlen, çocuk yap. A benim kısır döngüm. Hadi bakayım.
Hocam, biz at pazarındayız, fikirlerimiz iktidarda. Bu sevdalar
Boşuna ley bu sevdalar boşuna.
Serserilik etmeyin, yıkarım hükümetinizi.
Pırıl, kızım sen de kullan şu oyunu. Bitsin artık bu halk oyunları.
Dondun kaldın, hadi git bana oy ver, hadi. Hadi tavşanım, hadi.
Benim oy, oyum şuraya Ümran Hocam.
Evet. Gel Şoray evladım. Seni tebrik ediyorum.
Sağ olun hocam.
İlk okul temsilcimiz Şoray. Okulun kuralları yanında olsun evlat.
Niye saf değiştirdin saf yarı?
Politika böyle bir şey aşkım.
Demiştim sana benim de bir sürprizim var diye.
Bilmiyorum ki, <laughs> görmem lazım.
Bir kısa film yarışması var, ona katılacağım. Filmimde oynamak ister misin? Tam sana göre bir rol var.
Aa, gerçekten mi?
Hı hı.
Ya aslında önce bir senaryo okumam lazım.
Al. Yalnız kimseye göstermezsen sevinirim.
Tamam.
Ya vay arkadaş ya. Ya ben tavşanıma şu çorapla konuşma diyorum, o gidiyor diyalog kuruyor. Vallahi sığır diyor. Git şunun ağzını burnunu bir daha. Ağzını burnunu iyice bir açacaksın ki temiz temiz nefes alsın, aldığı nefesin kıymetini bilsin.
Oğlum Zek, senin eğitim sistemin yanlış. Sen sürekli bu tavşana böyle havuç yediriyorsun. Bir gün o havucu böyle kır bakayım kafasında, bir daha senin sözünün sınırına dayanıyor muymuş?
Ya oğlum sen kadın düşmanı mısın, hayvan düşmanı mısın anlamadım. Mutant. İnsan ne yarine vurabilir ne de bir hayvana. En iyisi sana hayvanla vurmak. Gençlere hep idrar örneği oluyorsun lan. Çağ dışı. Yürü lan. Lan lan. Koşturma oğlum.
altmış iki yaşında olan bir baba, beşer yıl
Tavşanım, bu şorap sana ne verdi geçen teneffüs? Yine ağzını ayırıyorsun Çağdaş'a.
Zekai bak hoca bakacak şimdi bir şey diyecek. Yerine geçsene, ne yapıyorsun sen burada?
dört çocuğun yaşlarının toplamına eşittir.
Film çekecekmiş, oynar mısın diye soruyor.
Ver bakayım şunu. Anam! Bu ne çıtır yarim. Bana bak, sanat için soyunayım falan deme ha. Eğer sen sanat için soyunursan ben de kainat için soyunurum. Çok büyük derlenirim, çok büyük isyan ederim. İsyanım uzaydan bile duyulur ha.
Zekai Kirişçi, senin yerin orası mı?
Benim yerim burası değil ama tavşanımın yeri benim yanımdır hocacığım.
Otur konuşma.
Pişt, tavşanım ver bakayım sen bana şu senaryoyu.
Buna göre
Bak ben senin velin sayılırım. İzin vermezsem oynayamazsın ha.
Ya Zekai ne demek izin vermezsem oynayamazsın ya? Sana mı soracağım? Ben beğendim, okudum, oynayacağım.
Ver bakayım şunu, ne yazıyor orada? Yatak yazıyor, bir şey yazıyor.
Ya sana sormayacağım ne yapıp ne yapacağım. Ben karar verdim, oynuyorum.
Zekai Kirişçi, söyle bakalım. Babanın yaşı kaçmış?
He. İyi, hocam şimdi aslında bana kalırsa bu bebenin babası bu adam değil. He. Şimdi ben bir şey derdim ama vay Zekai dediydi diye ağız tutarlar. Zekai'nin ağzı da ne ıslakmış derler.
Geç yerine Zekai, eksi verdim sana.
Ya hocam.
Zekai çık dışarı.
Oğlum Zek, senin manita filmlerde oynuyormuş. Oğlum bak, eğer rejisör sen değilsen kızı öperler.
Ya öpmezler oğlum, niye öpsünler ya? Bak kütük ben çağdaşım tamam mı? Benzinle çalışıyorum ben. Beni gaza geçirtme.
Oğlum yani ben söyleyeyim de. Bak bizim Boğac'ın ablasını da öyle kandırdılar ha. Sonra kızın nette videoları falan döndü. Biz de tesadüfen gördük. Oğlum bak, koyunun olmadığı yerde Abdül Çağdaş olma. Biraz dikkatli ol lan.
Anam. Ya içime şimdi kurt sürüsü düştü ha. Ya, ya tavşanımın çorbasına ilaç atarlarsa? Ha? Peki ya tavşanım şöhretin havasına kapılır da çıplak pozlar verirse dergiyi elinde patlıcanla? Ya isyanım boğazıma takıldı ya. Hem, hem bana senaryosunu da göstermedi pompon yarim.
Of, oğlum var ya, eğer seni araya göstermediyse kesin cüretkar bir roldür ha.
Vay arkadaş, vay arkadaş, vay arkadaş.
Vay! Ergen yayı kesiyor hacı. <laughs> Kanınız mı kaynıyor yani? Ne bu isyan?
Ulvi abi, Zeki Manita kötü yollara düşmüş ha. Böyle düşük bütçeli filmlerde oynayıp kıza düşük yaptıracaklarmış.
Akas tukas konuşma kütoş. Ya benim yarim genç kız daha, kandırılabilir yaşta. Tamam ara sıra ben de kandırdım ama benden başka kimse kandıramaz yarimi ya. Bak Ulvi abi, senaryosu da belli değil. Ya abime söylesek de bulsa ya senaryoyu.
Oğlum şimdi abini abini karıştırma ya. Ben hallederim. Titrim dedektif benim hacı. Anladın? Hem ben de senin bir yerdeşim abin sayılırım ya. Ya küçükken şimdi ablanla az boyun yapmadık leğende.
Ne oğlum lan?
Lan oğlum! Ne gidiyorsunuz lan? Allah Allah.
Bak Ulvi abi sen bu senaryoyu bul. Ben sana Facebook'ta fan sayfası açacağım. Hem de bütün arkadaşlarıma önereceğim, tamam mı? Hadi hallet şu işi ya. Kurbanını yediğim.
Merak etme yeğenim ya. Allah Allah. Aşk dedektifçilik bu ülkenin iç dinamitidir, anladın? <laughs> Oluşumu kesti. Konuşuruz.
Zeko!
Heh, Ulvi abi gel. Gel otur. Bak kafam kıraathane koktu ya. Ulvi abi, öğrenebildin mi Davşanımın oynadığı film ne filmiymiş? Gişe filmi miymiş?
Gişe filmi değilmiş.
Ee?
Şişe filmiymiş. <laughs> Duyduklarım karşısında kulaklarım mıdıklandı hacı ya. Senin Pırıl var ya, kırmızı noktalı filmde oynuyormuş hacı.
Anam.
Filmin adı da noktalı virgül müymüş, neymiş?
Anam. Ya davşanıma virgül taktılar desene. Bak Ulvi abi, eğer bilgilerinde bir yanlış eksik varsa yeminle evine girer, evinin içinde isyan ederim ha.
Ben çok sağlamcıyımdır, küçük ortağım. Bizde yanlış olmaz. Bunların ailesine bir baksana ya. Çok tuhaf bir aile. Kunteri kest. Davranışlara bak. Bacısına sahip çıkmıyor ya. Bence sen Pırıl'dan ayrıl.
Ne demek ayrıl Ulvi abi? Atmayayım ben. Aklında yok mu malca bir fikir ya? Akıl versene Ulvi abi ya.
Oğlum, Ulvi'den akıl istemek kirpiye balon fırlatmak gibidir. Patlarsın.
Deva dur. Bak ne diyeceğim. Ne demişler? Atın nalı çıkar kalır toynağa. Adama nal toplatır kızın oynağa. <laughs> Aforizmayı kes hacı ya.
Ya, ya vay arkadaş ya. Elim kolum fiyonk bağladı. Şimdi aşağı tükürsem anam kızar, yukarı tükürsem geri bana gelir.
Ha? Genç de kanı kaynıyor ya. Anladın mı? Bak oynak toynak.
Davşanım hadi çık geldim. Ya çık hadi, önemli bir şey söyleyeceğim diyorum ya. Allah Allah.
Evet Zekai, söyle ne istiyorsun? Sen daha üstünü değişmedin mi?
Ben değişmem. Ama sen çok değiştin davşanım.
Zekai kafan kıraathane kokuyor. Orada gidip demli çay falan mı içtin sen?
Ben içmeyeyim de kimler içsin savsak yarim. Bak, o Şoray denen sülfürik film çekecek. Ama sen oynamayacaksın. Net.
Bu muydu söyleyeceğin önemli şey?
Evet.
Saçmalama Zekai. Daha filmin ne olduğunu bile bilmiyorsun. Hadi git, abim gelecek şimdi.
Ben o filmin nasıl bir film olduğunu gayet iyi biliyorum.
Zekai ben senin hayatına karışıyor muyum?
Ya vay arkadaş, vay arkadaş. Çağdaş yaşam karşısında boynum kıldan ince, beynim kıla yakın. Bak ben bu işin peşini bırakmam ha. Ya sanatınla değil, etinle anılacaksın. Andavallı yarim, anlasana ya. Vay arkadaş, vay arkadaş.
Anne su çok soğuk, dondum.
Soğuk değil yavrum su. Biz çok sıcağız. Bak, aile sıcaklığı var bizde, sen ondan üşüyorsun.
Kestik! Hocam buyurun. Buyurun hocam, gelin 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 gelin. Bakın görün yeğeninizin sinemografisini. Erotiği bitirmişler, çocuk bile yapmışlar ya. Davşanım seni de boşayacağım.
Şoray, ne oluyor burada? Sekiz dokuz filmi çekiyor dediler.
Ya olur mu dayı? Yani hocam, Altın Kuka Film Festivali için kısa film çekiyorum. Çok ağır drama.
Drama mı yoksa konulu mu çekiyorsunuz he?
Ya hocam düz film bu. Hem belki hepimiz bundan ödül kazanacağız. Daha çok desteklemeniz gerekiyor.
Ha, e, aferin o zaman. Tamam, devam edin. Kütük, Zekai, sizinle de görüşeceğiz okul sınırlarında. Hı.
Anam ya şimdi ben daha dramatik oldum ha. Bari bana da bir ödül layık görün.
Zekai bana hiç güvenmiyorsun. İlişkimizi tekrar gözden geçirmem gerekiyor.
Ya davşanım sen otur, derslerimizi gözden geçir ya. Allah Allah. Hem sen bakma benim ilişkime. Ben Civan Mert'im, öyle parlarım. Davşanım dur.